Aşksız dönen bir dünya durmuş kalmış aslında. Seni gördüm şu anda. İstesem de doymazsın. Bir sınırda kalmazsın. Sen bunun farkındasın. Gel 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 senete beni öpsene. Senle ben yan yana bir düşünsene. Gel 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 senete aynı sahnede. Senle ben evlenmeli hem de bu sene. Ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley ley. Ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley ley. Ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley ley. Ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley ley. Evi babyler üç kişiydiler. Önce geldiler, sonra gittiler. Omuzumu kırıp beni ezdiler. Salla, salla. Haydi sallayalım dünyayı. Durmadan dans edelim aşk için. Şıkı şıkı sallayalım kalçayı. Oh, oh. Haydi el arabaya kalçaya. Önce öne sonra arkaya. Ayak sağ sol kollar yana. Bedenini sallaya sallaya. Bedenini sallaya sallaya. Seni seviyorum, seni seviyorum. Aşığım sana. Seni seviyorum, seni seviyorum. Aşığım sana. Ne parada ne pulda, aklım hep sende. Ah bir kerecik vapur attık, biraz çay içsek. Ah martılara simit atıp biraz dertlensek. Ah bir kibrit çaksana. Çak çak çaksana. El aleme inat katıp elimden tutsana. Sürpriz! Adımızı göklere yazdırdık. Üstüne yıldız çaktırdık. Sürpriz, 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 sürpriz.